Önüne bak lan ya.
Abi sen ne diyorsun?
Senin o abini...
Görmüyor musun balık öldü.
Oğlum senin o balını...
Sen bekle lan, abimi çağırıyorum.
Dingil git abini çağır lan.
Abi abi abi.
Ya ne oldu yine am?
Abi fıstık öldü.
Yok ceviz am.
Abi kuru yemiş değil balık.
Balık mı?
Fıstık mı? Abi bir gel.
Oo kimler gelmiş? Kardeş burada bir fıstık ölmüş. Birader ne fıstığı am?
Öldürdüğün balık lan.
Balığın ismi fıstık mı? Kardeş senin ismin ne? Bana kertenkele merdo derler ha.
Abi kertenkele diye isim mi olur?
Yok timsah am. Oğlum benim kim olduğumu biliyor musunuz lan siz?
Anlatsana o zaman kral.
Oğlum sen ne yapıyorsun am?
Abi sen ne yapıyorsun?
Sen kertenkeleysen ben de yılanım. Kardeş o zaman sinek yememiz yok mu hadi?
Abi siz ne diyorsunuz?
O zaman çıtır çıtır yemez miyiz? Çatır çatır yeriz.
Bugün eee kule yıkmaca oynuyoruz. Kuleyi Ha- Hande yapma.
Anne sakın.
Kule yıkmaca değil bu arada.
Hande ağzına sıçacağım Hande. Yeter.
Benim kulem yıkmaca.
Hepinizi de öldürdüm.
Hande. Elif sen kimsin?
Ben ya.
Sen kimsin?
Ben salçalı makarnayım.
Benim burada ailem var.
Bir dakika bir dur.
Hı.
Ailem yaşıyor. Üç çocuklu. Mafya'dan üç çocuğum var. Mafya'yla beraber çok mutluyduk biz. Üç çocuğumuzla yaşıyorduk.
Şizofren.
Elif, Elif bir dur.
Her gün bahçeye çıkarırdık onları.
Elif bir dur. Elif kimsin?
Ben benim.
Oo.
Ben Scara'yım.
Hande!
Sus.
Zeybek de Kazuha.
Ne?
Abo.
Oo.
Kazu Scara shiplemiyorum.
Zeybek geliyorum.
Nereden kaçacağım?
Ben.
Hande.
<clears throat> Güzel bir düşüş yaşadım arkadaşlar.
Pampa. Hande.
Kim yaptı? Gel buraya. Gel buraya.
Hande.
Gel buraya canım.
Geliyorum Hande.
Ya benim yüzümü attınız.
Handeciğim geliyorum. Handem.
Kufi kafada okuyacağız.
Ne?
Durun arkadaşlar, daha Kufi kafada okuyacağız.
Ne?
Daha kufi kafada okuyacağım. Hande. Hande, Hande burada mısın?
Yo.
Hande kufi kafada oku. Hande kufi kafada oku bize. Hande kufi kafada oku. Hande kufi kafada oku bize.
Kufi kafada.
Cookie kafada mı?
Ha, kufi kafada oku bize.
Oo!
Hande
Cookie çok
Bir şey anlamadım.
el Hande. Hande.
Ben yaptım bu arada.
Ne?
Ya yapmayın benden ne istiyorsunuz?
Ben yaptım bu arada. Hande yapmadı. Ben yaptım.
Hande.
Yo ben yaptım.
Niko Özgür arkadaşlar.
Ben de yaptım.
Yapın da göreyim.
Ben de yapacağım.
Oha, ne yaptın?
İşte geliyor.
Ee,
Özel harekat.
Hadi. Bu, so- bu tur son
İşte geliyor.
Özel harekat.
Hani kızlar hani hangi renk?
Blue.
Ben kırmızı Ben yeşilim, ben yeşilim.
Ben İşte geliyor. Özel harekat.
Yalan yalan yalan. Yeşil benim, yeşil benim, yeşil benim, yalancı. Ben yeşilim, o mavi. Yalan söylüyor, yalan söylüyor, yeşil benim.
Özel harekat.
Yıkma. Hayır, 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 hayır.
Öyle.
Evimi barkımı yıkıyor. Evimi barkımı yıkma. Hayır, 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 hayır.
Seni döverim çocuk. Çocuk.
Çocuğu, çocuğu.
Çocuğu. Çocuğu. İşte buradan git.
Buradan git, sonra
Çocuğu.
çocuğu.
Ha, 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 ha.
Durun. Bir saniye verin. Bir, bir saniye. Bir
Kim o? Oh, shit, ne oluyor dostum? Sen,
Sen bir gerizekalı.
ben hala hayat. Aa!
Pardon.
Siz istediniz.
kafada okuyacaktı.
İyi nasıl?
Siz istediniz.
Anne dur. Daha Kufi kafada okuyacaktık.
Hande kufi kafada oku. Hande kufi kafada oku bize.
Bilmiyorsun değil mi keleler?
Ne? Hande bize kufi kafada okur musun?
Hiçbir şey anlamıyorum gerçekten bak.
Hande bize kufi kafada okur musun?
Yukarı baksanız.
Cookie kafada ne?
Hande elleri havada kufi kafada. Şeker ezer arkada.
Yukarı. Ya yukarı.
Hande.
Efendim, bize kuzu kafada okusana. Hemen okuyorum. Oku. Okuyorum, okuyorum. Tamam dur. Dur. Oku. Bekle, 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 bekle. Oku oğlum, abla. Benim kalbim yok. Oku oğlum benim. Ruler of my heart söyleyecek. Hayır, okuyorum tamam mı? Oku, kuzu kafada oku. Işık kapalı. Şimdi başlıyorum. Başla. Dur, nereye okusam şimdi? Ya kesin manga okuyor bu arada. Manga değil, normal kitap. Ne okuyacağım? Ailesine bunu yapan lan. Ha, yok çok saçma ama ya. Hayır, güzel bir şey yok. Hayır, ben, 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 ben kitap okumak istemiyorum. Ben kutu kafada istiyorum. Tamam dur. Hemen bey bey. He. Oğlum ne kutu kafada okusun mu? Okusun. Hayır. Arkadaşlar eğer Hande kutu kafada okusun diyorsanız bu videonun yorumlarına Hande kutu kafada okusun. Hala çözemedim. Ömrünü tamamlamış araç lastiklerinin ince, içindeki ince tel parçaları çıkarılarak metal sanayisinde lastik kısımlardan elde edilen petrotonik yağ elektrik üretiminde katı kısımlarıyla boya ve kozmetikte kullanılan karbon siyahı üretiminde kullanılarak ekonomiye katkı sağlanıyor. Yukarıdan ve küçük gazete haberinde buna göre haberde bahsediyor.
Hangisiyle tanımlanabilir? A. Yeniden kullanım, B. Kompostlama, C. Geri dönüşüm, D. Bir atık.
Gitme. Daha Kufi kafada okuyacağız. Aa, açılmıyor bu.
Kapadokya mı?
Anne.
Hande.
Ama
Efendim?
Bazen senin iyi olma- olduğunu düşünmüyorum fakat.
gelirsin.
Sen kimsin? Aa,
Ben kimim? Sen kimsin? Ben kimim?
Merhaba.
Allah Bismillahirrahmanirrahim korktum. Anla.
Domuzcuk Niko geliyor. Geliyor. Domuzcuk Niko geliyor.
Domuzcuk Niko geliyor kaç.
Niko'yu sevmiyorum.
Hande, Hande ilk seni geberteceğim.
<laughs>
Ben hayaletim.
Orası. Ne? Hande daha Kufi kafada okuyacaktık. Niye öldün?
Yalan söyledim.
Nerede? Hande amına koyayım.
Anlat. Güzel.
Merhaba.
Hayır. Kuki kafada okur musun?
Gerizekalı.
Hande.
Hı.
Kufi kafada oku.
Kim acaba? Ben
Hande.
Hı.
olmayayım, ben olmayayım, ben olmayayım. Ne olur. Ya.
Direkt gelişe bak.
Hande ayran gibi temiz. Kafası leziz. E, yürüyorlar saraya saraya. Ben bu gezegene giremedim Hande.
Aa, o muydu?
İlk Hande'yi öldürdüm.
Aa, o şarkı.
Geride kal.
Hande gel, Hande gel, Hande gel. Bak. O anahtarı sen en iyisi bana ver. Hande, Hande şunu alsana, Hande turuncu anahtarı al, şunu al, Hande, Hande, Hande şunu al. Sarı. Sarı, bunu al. Renk körü. Allah bilmiyorsun, Hande götümde dolanma. Kırmızı ya da turuncu diyordu zaten. Hande, Pembeyi de mor diyordu. Allah. Kırmızı kırmızı.
Hayır hayır.
Bilgi nerede?
Kim alev alev yanıyor.
Ile beni dikildirenler asıl.
Mesela yani. Gitme hey. Kufi kafada okuyacağız. Bitmedi hey.
Hala var kufi kafada ya.
Hey kafa kafada okuyacağız.
İşte ben orada oturacağım.
Nerede?
Orada.
Yok Kufi kafada okuyacağız.
Lan önün.
Hayır Murat. <laughs> Gel. Kufi kafada okuyacağız.